Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. AZLAFÇOK başlıyoruz arkadaşlar. Bülten çok kötü bu sıra. Berbat bir bülten var. Ama arkadaşlar milli maça kadar en azından 3-5 tane arkadaşlar maç buldum. Bu maçta arkadaşlar değerlendiririm. En azından cebimiz boş kalmaması amaçlı tahminlerimi sunacağım arkadaşlar sizlere. İlk maçımız arkadaşlar Carnarvon maçıyla başlayacağız. Saat 9.45'te başlayacak olan maçın arkadaşlar benim tahminim 2.5 üstten yana olacağı arkadaşlar. 2.5 üstün oranı arkadaşlar 1.36. Bizim oynamış olduğum sitede arkadaşlar 1.72 şu an arkadaşlar, bilginiz olsun. Oynamış olduğum sitede arkadaşlar Telegram kanalımda mevcut. Bir sonraki maçımız arkadaşlar Morecambe deplasmana gidiyor arkadaşlar. O da 9.45'te başlayacak. Bu maç için de arkadaşlar benim tahminim MS 1'den yana olacak arkadaşlar. Morecambe arkadaşlar zaten kötü. Bundan dolayı da deplasmanda yenilecektir arkadaşlar. Ev sahibi daha iyi, bilginiz olsun arkadaşlar. Bir sonraki maçımız arkadaşlar Flyer'de Leamington. Bu maçta arkadaşlar aynı saatte başlayacak. Bu maçın arkadaşlar benim tahminim MS 1'den yana olacağıdır arkadaşlar. 1.30 oran var arkadaşlar. Güzel değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir sonraki maçımız arkadaşlar Millonoreis Amerika Cali. Bu maçın arkadaşlar benim tahminim 2.5 üstten yana olacak arkadaşlar. 2.5 üstün orana geldiğimizde ise arkadaşlar güzel oran vermiş. 2.20 bu maç arkadaşlar bu kuponun sürpriz maçı olabilir. O yüzden oran yüksek ve güzel arkadaşlar, ben geleceğini düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük bülten bu kadar. Çarşamba bülteninde toplam 4 maçımız var. Hatta 3 maçımız var. Biri zaten 3.30'da olduğu için onu söylemiştik. Bir sonraki maçımız arkadaşlar Sierra Leone maçı arkadaşlar saat 7'de başlayacak. Bu maç için arkadaşlar benim tahminim arkadaşlar Burnika kesinlikle yenecektir arkadaşlar. Zaten ortalama arkadaşlar 1.50'ye yakın ortalaması var arkadaşlar oranın. O yüzden arkadaşlar değerlendirin. Eğer oranlar düşükse de arkadaşlar bizim oynamış olduğumuz siteye gelebilirsiniz. Bir sonraki maçımız arkadaşlar Komollar Madagaskar. Bu maç için de arkadaşlar benim tahminim 2.5 üstten yana olacak arkadaşlar. 2.5 üstün orana geldiğimizde ise arkadaşlar güzel oran vermiş. 2.06 güzel arkadaşlar, değerlendirin. Bu maçın arkadaşlar ben 2.5 üste gideceğim tahmin ediyorum. Bir sonraki ve son maçımız arkadaşlar Endonezya Suudi Arabistan. Bu maçın arkadaşlar ben Suudi Arabistan'ın yeneceğini düşünüyorum. Suudi Arabistan arkadaşlar yenecektir arkadaşlar. Deplasmanda olsa bile 1.42 ortalama oranı var arkadaşlar. Değerlendirin. Bence Suudi Arabistan yener. Maçlarımız arkadaşlar toplam 7 tane maç verdim. Hem bugünden 4 tane, bu çarşambadan da 3 tane. 7 maçın arkadaşlar tahmini bu şekildeydi. Değerlendirin ama tek kuponda oynamazsanız sevinirim arkadaşlar. İkişerli ya da üçerli şekilde değerlendirirseniz çok sağlıklı olacaktır. Görüşmek üzere, kalın sağlıcakla.